Evet, Mekece rampaları, Mekece İznik yolu, İznik istikametinden Sakarya istikametine gelen tır direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu aracı sol tarafa yatırarak buradaki boşluğa devirmiştir. Şu an şoför hala içinde, çıkarılmaya uğraşılıyor ama sıkışmış durumda. Detaylar gelecek. Olay yerine sağlık ekipleri, itfaiye ekipleri, jandarma ekipleri sevk edildi. Şu an yaralıyı çıkarmak için canla başla seferber oldular.